Ah canım İstanbul. Şimdi seninle burada olmak çok güzel. Canım oğlum. Ne kadar güzel değil mi İstanbul'umuz? Şimdi Şukufet teyzenin evine gideceğiz.
Evet anne, Şukufet teyze bizi bekliyor. Hadi gel. Arabanın yanına geçtiğini söyledi.
Tamam oğlum. Hadi gidelim de görelim şu Şukufet teyzenin zengin evini.
Ay tabii anne. Hadi gidelim.
Aman hadi bakalım oğlum, canım oğlum. Evet. A V M'si de var. Bizim A V M'miz de yok tabii ki. Pek de gezecek yerimiz yok. Size daha önce söylemiş miydim? Ben sevmiyorum da orayı. E, Şukufet teyzeyle Sare nerede? Vallahi siz kendiniz gelin dediler. Aldılar götürdüler Şukufet'i. Sare de tutturdu ben de gideceğim diye. Ee, onlar da bana adresi verdiler. Zaten çok yakınmış. Allah Allah. Niye verdin çocuğu onlara? Şukufet gidiyorsa gitsin, ne yapalım, kabullenmiş de kendi çocuğumuzu niye verdin? Aman kuzum canım kuzum dedi. Aldı götürdü kızı ya. Allah Allah. Vallahi sinirlendim şimdi sana.
Ya ben de gidecektim ya. Kesin Şukufet teyzenin arabası çok lükstür.
Başlatma lüksüne şimdi. Haydi haydi. Binin de gidelim.
Tamam ya. Öf.
Ya bu kadar yakın mıymış ya? Ama arabayı aşağıda bıraktık, hiç iyi olmadı.
Evet ya, ben şimdiden yoruldum.
Ya siz yorulmaya mı takılıyorsunuz? Buralarda nasıl yaşar bu kadın? Lüks buralar ya. Zenginim dedi de harbi zenginmiş yani. Allah Allah. Ne yapıyor? Nereden buluyor kadın bunları? E dediler ki bir sürü parasını al- alıyorlarmış. Ona az bir şey veriyorlarmış. O evin parası diye sayıyorlarmış. O da bir tane lüks evim var diye seviniyor gariban. Kesin dolandırıyorlar bunu, ben diyeyim.
Eee, Şukufet teyze.
Tamam hadi gelin takip edin beni. Acaba burası mı? Yok ya, burası otelmiş. Allah Allah. Ya bu karşıdan gördüğümüz lüks eve benziyor ama. Haydi hayırlısı. Oo, değişik de bir girişi varmış. Kale mi ya mübarek? Vallahi orası. Herhalde orası. Eyvah. Eve bak ya, tam hayallerimdeki ev. Ay ne kadar güzel. Şunun güzelliğine bir bakın ya. Kim acaba bunun mimarı ya? Bu da açık. E tabi. E tabi araba bile sokmuyorlar. Denetim sıkı işte.
Ya nerede bunlar anne?
İçeridelerdir herhalde. Şukufet teyze, Sare neredesiniz?
İçerideyiz anne, gel.
Ay kızım kıracaksın bir şeylere, dur. Şukufet teyze gerçekten sen... Ay bakayım dur. Ah kızım kızım bak ne kadar güzel. Ay dur teyzem dur. Ay rüyalarımdaki eve bak. on dakika önce oradaydım. O eve bakıyordum. Şimdi buna buradan bakıyorum. Bu yakından bakıyorum. Harika, harika, havuzu da var. Havuz bizim de var ama böyle güzel görünmüyor. Evet haklısın. Gözünü boyamasınlar. Dikkat et. Bunlar dolandırıcı bak. Ay doğru diyorsun hayatım ya. Ahmet Eren sen de ablanın yanına git, koştur azıcık. Bir şey demiyor nasıl olsa Şukufet teyzen.
Tamam anne, gideceğim.
Ben gideyim şu Şukufet'in yanına.
Ah teyzecim teyzecim ya. Bence gidelim hadi, boş ver, bunlar seni dolandırıyorlar. Şu evin güzelliğine bak, bunu sana verirler mi ya? Tapusu var mı gerçekten bunun sende? Ya en bir küçücük bir dükkan açtın, azıcık fenomen oldun diye hemen sana niye böyle bir şey versinler? Ben hiç inanmıyorum Şukufet teyze.
Evet bence de burası çok güzel.
Burası oyun parkı değil Sare, dikkat et.
Ama kızım boş ver, oynasın işte. İki ses oldu. Sıkıldıydım kaç günden beri.
E hani iyiydin? Hani burayı seviyordun? Ne oldu ha Şükrü Hanım?
Dalga geçme benimle.
Vallahi börekçi Rafet amca olmasa ben burayı hayatta bulamazdım. İyi ki o adam var. Kıskandırmak için yapmışsın her şeyi.
Doğru. Kıskandırmak için dedim ama ee, belki bana ulaşamazsın, ona gidersin diye ve adresimi verdim. O kadar da saf değilim yani. Hele şükür de hatırlamışsın yani bir manevi kızın olduğunu.
Ah canım kızım, sen benim kızımsın, sen benim oğlumsun, onlar da benim torunlarım. Ben sizi bırakır mıyım hiç? Bıraktın teyzeciğim, bıraktın. Öyle bir bıraktın ki. Aa sen ha kızım, yapma kızım. Vallahi gel teyze, gelmiyorsan ben burada hayatta kalmam. Dolandırıcıların evinde kalmam ben. Hele o gizemli adam var ya, o gizemli adam. O adam bizi mahvetme planları yaparken sen burada zevkü sefa yaşadığını san. Yarın öbür gün planları ortaya çıkınca sen ortada kalacaksın. Kızım öyle bir şey yoktur. İyi bakalım teyzeciğim. Sana burada iyi tatiller. Köyüne gelince görüşürüz artık. Ah kızım kalın burada ne olur. Hadi gidelim. Git şu çocuğu getir ya lütfen. Tamam ya tamam. Daha giresim yok oraya. Buna bak, inanmış her şeye. Burayı ona verirler mi ya? Doğru diyorsun, vermezler. Ee Sare nerede? O önden çıkmış. Oradan alırız onu. Ya sinirlenme, sakin ol.
Evet anne sakin ol ya, gelir o.
Öf. Gerçekten vermiş olsalar gerçekten çok güzel bir ev. Ama hiç inanasım gelmiyor ya. Harika bir ev ya. Hayallerimin evi. Ama böyle bir şey olacağını hiç sanmıyorum ben. Nereden çıkıyorduk ya? Dev gibi ev. Hmm, buradan da buradan.
Sare Sare hadi gel. Geliyorum anne, geliyorum, durun.